Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, Bobby'nin kardeşinin sunucusuna girdik arkadaşlar. E, e, en son bildiğiniz gibi Codeman sunucusundan Bobby e, kardeşimin sunucusuna gitmeliyiz demişti. Ve e, Hamachi'den bana I P'yi attı. Ben de girdim. Şu anda arkadaşlar böyle bir yerde doğdum. E, yani burası neresi? Bilmiyorum tam olarak. Böyle kumlu mumlu bir yerler, bir yerler var. E, ben şimdi girdim arkadaşlar. Sa- Ben bir şu anda arkadaşlar gece çekiyorum videoyu. Sabah girdim. Yani buradayım. Sonra geri çıktım ben de. İş, birkaç işim vardı, onun için çıktım. Ben şimdi arkadaşlar girdim yeni sunucuya. Arkadaşlar ve buralarda yani tek burada ev var. Lan orada birisi var. Hey. Bu Bobby'nin kardeşi olabilir mi? Değiş değiş hareketleri var. Stop. Ee, sen kimsin? Burada ne yapıyorsun? Ee, yaşamak için git diyor. Stop. Ee, bak arkadaşlar, buna da Kevin on beş kırk beşmiş. Yani Bobby'nin kardeşi sen. You Bobby beş brother. Brother. Sen Bobby on beş kırk beşin kardeşini yazdın. Bir dakika. Ben çıkmam lazım benim. Aa, kaldırdı. Nerede? Bir dakika, bir daha soracağım. You Bobby on beş kırk beş brother. Brother. Sen ve on beş kırk beşin kardeşin mi? Evet diyor. Evet diyor. Kafasına evet bir yapar. Gibi sallıyor. Ee, where is Bobby yazacağım. Where is Bobby? Bobby'nin yerini soracağım. Önce Bobby'nin yerini soracağım. Bir de böyle değişik bir ev var. In hell. Cehennemde. What? Cehennemde derken nasıl yani? Evet lan. Lan. Bana saldıracak zannettim. Lan kafes tıkacak, kafese tıkacak. Kafes. Kafes yapacak. Kaç. Bir dakika, kaç. Kaç. Ben Bobby'yi bulmam gerekli benim. Bir dakika, Bobby'yi bulmam gerekli benim. Bobby, Bobby. If you bring me yirmi diamond I will tell you. Ya beni öldür öyle bir şeydir galiba. Bir, bir dakika. E, bana yirmi elmas getirirsen e, sana söylerim dedi. Okay. Okay, wait me. Wait me. Tamam, beklerim. Ee, şimdi arkadaşlar ona yirmi tane elmas toplayacağım. Ee, Bobby bulmak için yirmi tane elmas ihtiyacımız var. Yani yirmi tane elması bir şekilde bulurum ya, hile falan açarım büyük ihtimalle. Ee, ya hile açacağım arkadaşlar ya da normal kazacağım. Bir de bir şeyler yazıyor. Arkadaşlar bir şeyler yazıyor. I'm so sorry anne. Çok özür dilerim anne. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar benim şimdi buna yirmi elması toplamam bayağı uzun sürecek. O yüzden ben hile kuracağım, geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda hileyi kurdum. Sol üstte görüyorsunuz. Forge World kurdum. Ee, şimdi arkadaşlar buradan öncelikle Player S P açacağım. Kevin nerede olduğunu görebilirim. Bakın şurada Kevin. Ee, sonra arkadaşlar buradan No Fall'ımı açacağım. Flight şimdi açmayacağım. Flight şimdi kalsın. Hızlı kırma ve hızlı blok koyma şeyini açacağım. Ee, linkler falan kalsın. Kill aura'yı açmayacağım. Full blood açacağım. Chest E S P'yi açmaya gerek yok ya da. Ee, bir de X-ray açacağım. X-ray maden açacağım. Tamam, şimdi Kevin nerede olduğunu görebilirim diye Player S P'yi açtım. Şimdi öncelikle şöyle çok hızlı blok kırabiliyoruz, görüyor musunuz arkadaşlar? Birazcık kaldı. Sonuçta şey hile korumayı eklemeyi unutmuşum galiba. Burada kaybolmuş, büyük ihtimal Kevin uzaklaştı. E, free cam açacağım. Free cam, e, nerede free cam? Burada free cam burada. Free cam'de Kevin'i izleyebilirim. Aa, Kevin yukarıda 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 etrafa bakıyor. Kevin buraya gelmiyor. Kevin etrafta geziyor. Şimdi bakın arkadaşlar, evin giremediğiniz yerlere bakmaya çalışacağım. Bana aa, bir dakika. Giremediğimiz yerde ne? I hate you Bobby. I kill you Bobby. Seni öldüreceğim Bobby. Orada şeyler yazıyor. Ay, Kevin nereye düştü? Player S P'de Kevin aşağı doğru bir yere indi.
Ya aşağıda ne var? Bir dakika. Lan. Burada portal var. Bobby. Bobby zombi gibi bir şey yapmış. Bobby zombi yapmış. Bobby zombi yapmış. Bobby zombi yapmış. Bobby zombi yapmış. Evet tamam. Beni görebiliyor mu bu? Bir dakika. Beni görmesi imkansız. I see you. I'm not stupid. Aa, bir dakika, yakalandık galiba. Ne alaka? Reportadı. Ben aptal değilim, seni görebiliyorum dedi. Bobby, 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 Bobby. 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 Are you okay? Bak kafanı geçireyim şimdi senin bunların. Geri zekalı. Bobby'ye ne yaptın lan? Bir dakika, what? What? Happened? You Bobby. Bobby'ye ne yaptın dedim. Bu ne lan? Şerefsiz. Kafes yaptı. Kafes yaptı, çıkamıyorum. Blok kır-, bloklarını kıramıyorum kafesin. Kafesi kıramıyorum. Aa, seni var ya, kafanı kırdım senin ben. Kafanı kıracağım. Kafana kafana gireceğim. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıktım. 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 Bir dakika. Ee, buradan bir link açacağım. Bakın şu anda bir link açtım. Arkasına ışınlanmış oldum. Hayır. Hayır. Bobby kurtul. Bobby. Bobby. Allah seni kahretmesin Bobby. Buradan nasıl çıkacağım? Hayır, öldürecek beni bu. Nereye gideceğim? Nes gir buraya. Ben, ben nereye geldim? Bu ne? Burası neresi? Burası neresi? Bu ne, bu ne, bu ne? Bedrock bir yerdeyim. Yerde boş bir yer var. Ben bedrock'ta kıramıyorum ki. Ne yapacağız? Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Orası bomboş bakın. Dümdüz yer yapmışlar. Portaldan girdiğim anda sadece buraya geldim. Portaldan girdiğim anda. Burası geldim. Buraya geldim ve e, bu arada player S P'm kapanmış bakın. Aa, açılmıyor.
Açamıyorum, hiçbir şey açamıyorum şu anda. Aa, ne değişti? Ne kapatabiliyorum ne açabiliyorum şu anda. Ne kapatabiliyorum ne açabiliyorum. Hiçbirini yapamıyorum. Yandık, yandık söyleyeyim, yandık şu an. Ben net olarak yandık. Yandık, yandık Bobby. Bobby! Bobby! I miss you. Me too. Sen özledin, ben de yani. Kevin! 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 Kevin. No, this sword is my... Be, kılıç benim dedi. Kılıç eğer vermezsen savaşırım yazdı. Lan! Kevin öldü. Kevin baba öldü. Kevin baba öldü. İkisi de öldü. İkisi de öldü. İkisi de öldü. Ne ettiler? Bak baba öldü. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ama tapta sadece baba ve ben gözüküyorum bakın. Kevin gözükmüyor şu an tapta. Yani taba basılıyor burada bakın. Baba on beş kırk beş oyundan ayrıldı. Baba sunucudan ayrıldı. Hem Kevin hem de baba öldü. İkisi de birden öldü şu anda. Ne yapacağız, ne yapacağız? Lan ben de öldüm. Bir dakika, yeniden yeniden doğ dedim. Lan Bobby beni buraya teleportladı. Bobby. Bobby. Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Uçur beni. Uçur beni de. Dur, beni de uçurdu. Eyvallah. Çıktık. Bobby'nin galiba orası Kevin'in evreni gibi bir şeydi bakın. Burası galiba Kevin'in evreni. Lan bu kim? Burada birisi var. Bu yüzden lan. Bu yüzden. Anla kim? An anla anla, anla kim lan? Abi Mob Picker aldı. Anlayın Mob Picker aldı. Who is this? Ha. Who is this? Bu kim yazdı?
Evet, sanırım yazıyor. Ve Bobby şu anda neden böyle zombi halinde onu bilmiyorum. Ee, bir dakika. What happened? What happened? Not your She was my girlfriend, but Kevin was in love with she. Ee, o kız e, yani Anna Bobby'nin kız arkadaşıymış. Kevin onu seviyormuş. Kevin onu seviyormuş. Yani Kevin onu sevdiği için buraya atmış. Mezarı falan mezarı kapatmış daha doğrusu. Okey. Okay, e, where is Kevin? Aa, hemen orası. I don't know diyeceğim. I don't know. I don't know. Bilmiyorum. Ama yakınlarda olabilir. Press tab. Aa, Kevin. Bir dakika, tab'da gözüküyor Kevin. Tab'da gözüküyor Kevin. Kevin. Tab'da gözüküyor şu an arkadaşlar Kevin. I will kill Anna. Kevin Anna'yı öldüreceğim yazdı. Abi. Hem Kevin hem de Bobby öldü. İkisi de birden öldü şu anda. Ne yapacağız, ne yapacağız? Lan? Ben de öldüm. Bir dakika, yeniden doğ diyeceğim. Yeniden doğ dedim. Lan Bobby beni buraya trap atladı. Bobby. Bobby. Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Uçur beni. Uçur beni de. Dur, beni de uçurdu. Eyvallah. Çıktık. Bobby'nin galiba orası Kevin'in evreni gibi bir şeydi bakın. Orası galiba Kevin'in evreni. Lan bu kim? Burada birisi var. Who is Anna? Who is Anna? Anna kim? An Anna Anna, Anna kim lan? Abi Mob Picker aldı. Anna'yı Mob Picker aldı. Who is this? Ha. Who is this? Bu kim yazdım?
Evet, sanırım yazıyor. Ve Bobby şu anda neden böyle zombi halinde onu bilmiyorum. Ee, bir dakika. What happened? Bir dakika. What happened with your skin? She was my girlfriend. But Kevin was in love with she. Ee, o kız e, yani Anna Bobby'nin kız arkadaşıymış. Kevin onu seviyormuş. Kevin onu seviyormuş. Yani Kevin onu sevdiği için buraya atmış. Yani mezarı falan mezarı kapatmış daha doğrusu. Okey. Okey. Ee, where is Kevin? Aa, hemen o yazdı. I don't know diyeceğim. I don't know. I don't know. Bilmiyorum. Ama yakınlarda olabilir. Press tab. Aa, Kevin. Bir dakika, tab'da gözüküyor Kevin. Tab'da gözüküyor Kevin. Kevin. Tab'da gözüküyor şu an arkadaşlar Kevin. I will kill Anna. Kevin Anna'yı öldüreceğim yazdı. Bobby. Arkadaşlar ee, <clears throat> Anna'yı elin elini al. Lan Kevin Kevin Anna Bobby oyundan çıktı. Bobby oyundan çıktı. Bobby oyundan çıktı. Kevin. Kevin'e ben saldıramam. Kevin. Bobby oyundan çıktığına göre ben de çıkacağım. Ben de çıkıyorum. Çık.